Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet, bu videoda böyle güncel bir piyasa analizi yapalım arkadaşlar. Daha sonra Twitter'dan şöyle bir dört altcoin istedim sizlerden. Buradaki yorumlara da birazdan bakacağım. Bitcoin'le bir başlayalım. Ya Bitcoin sabahtan bu yana çok fazla bir değişiklik yok. Yani sürekli şu arkadaşlar, şu an günlük E M A iki yüzü kırmayı deniyor. Geliyor E M A iki yüzden red diyor. E M A iki yüz, E M A iki yüz, E M A iki yüz. Yani E M A iki yüz güncel direnç alanımız. Asıl direnç alanımız ise elli yedi bin seviyesi asıl direnç, majör direnç alanımız. Bilginiz olsun. Bitcoin'de Bitcoin'in burada bu şekilde yatay hareketler sergilemesi altcoin'ler için gayet olumlu bir durumdur. Herhangi bir problem yoktur altcoin'ler için. Bunu konuşabilirim. Ee, onun dışında şöyle bakalım. Destek alanlarımızı biliyorsunuz. elli dört bin dört yüz seviyesi birinci destek alanımız, minör bir destek alanımız. Asıl destek, yani çok majör bir destek alanı olarak elli bir bin seviyesini görüyorum ama elli iki bin beş yüzde de bir destek alanımız var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Güncel direnç alanımızda şu an E M A iki yüz direnç olarak çalışıyor Bitcoin'de. Asıl direnç alanımız ise elli yedi bin seviyesi diyebiliriz. Dominans grafiği ne durumda? Dominans grafiği evet. Yani resmen artık yani piyasa güzel aslında, piyasa ya dominans grafiği tam bizim beklediğimiz bir grafik ama piyasa şu an öyle bir hale geldi ki çok fazla shitcoin çıktı. Yani Doge, işte ne bileyim bu S H I B vesaire. Hani hacim tamamen bunlar aktığı için resmen şu an bizim elimizdeki coinlere para gelmiyor yani. Bariz elimizdeki coinlere para gelmiyor. Dominans grafiğinde görüyorsunuz yani bariz şöyle bir uyumsuzluk var, çalışmıyor yani. Bayağı çalışmıyor. Dominans grafiği kendini düzelt, düzeltmedi. Düzeltmez umarım. Ee, bakalım süreç nasıl ilerleyecek dominans grafiği açısından. D X Y'ye bakalım. D X Y hala düşüşte. A B D'nin e, yeniden bu yardımla ilgili dolar basmaları vesaire var. E, eğer herhangi bir faiz arttırımına gitmezse bu dolar basmaları D X Y'yi de olumsuz olarak etkileyeceklerdir. Etkileyecektir yani. Şimdi şöyle şuradan bir iki altcoin inceleyelim değerli arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Haliniz, hatırınız nasıl? Yazın arkadaşlar, merak ediyorum sizleri. Ee, ben köydeyim bildiğiniz üzere. Devam ediyoruz. Bir sıkıntı yok şükür. Sizler nasılsınız ya? Sizler merak ediyorum. Şöyle en çok beğeni alanlara bir bakalım. Ee, evet.
En çok beğeni alan on beş beğeni. Tron. Tron'u bir inceleyelim. Tamam. Tron nerede? T R X. E, Tron uzun vadede daha çok güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar şahsım adına. Yani Tron'un önü açık olarak görüyorum Tron'u. Size öyle söyleyeyim yani. Tron'un bence önü e, açık. Ya T R X ağı vesaire. Şimdi Tron'un şuradan şöyle gelen bir yükselen trendi vardı. Bu trendi kırdı. Bu trendi kırdı. E M A iki yüzden desteğini aldı. Şu an güncel direnç alanı olarak yani bak resmen şu an teknik analizdeki yapıları var ya, takır takır bozdular. Yani Tron şöyle bir grafiği çok güzel çizmek üzereydi. Abi bak yani fincanın kulpunu çok güzel çizecekti. Paldır küldür Tron'u aşağı bıraktılar ya. Ya insan evladı insan evladını böyle aşağı bırakır mı? Ee, şu an güncel direnç alanı olarak e, on üç yedi yüz otuz iki seviyesini güncel direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlarım. E, destek alanı olarak grafiği şöyle temizleyip destek alanı olarak bakarsak güncel destek alanımız şöyle revize edebiliriz güncel destek alanımızı. Hmm, evet. Evet, güncel destek alanımız arkadaşlar on iki yüz altmış yedi seviyesi güncel destek alanımız, yani on iki e, düz bir iki yüz seviyesi arkadaşlar. Yani tekrar bir bakalım da yanlışlık olmasın. Evet, e, on iki yüz seviyesi yani on iki sıfır sıfır seviyesi bir nokta iki civarı Tron için güncel direnç, destek alanımızdır. Güncel direnç alanımız on üç sekiz yüz, e, yani on üç sekiz yüz civarı da güncel direnç alanımız. Şöyle günlük grafikte Tron'un durumuna bakmak istiyorum. Evet, günlük grafikte de Tron hala yani bir E M A R S I'de ellinin üzerinde bir kapatma, ellinin altında bir kapatma gelmediği sürece günlük bazda hala şeyini devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Yükselen trendini devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Şu anda günlük bazda da hala dediğim seviyede devamını var. Aynı zamanda E M A yirminin üzerinde kalmaya çalışıyor Tron günlük bazda. Bu da gayet olumlu bir durum. E, Tron'da günlük bazda en azından çanak yapısından bahsedebiliriz. Belki dört saatlikteki çanak yapısı evet bozuldu. Şöyle fincan yapısını dört saat günlük bazdan bahsedebiliriz. Fincan kulp formasyonunu. Şöyle. Evet. Şuradan şöyle bahsedebiliriz. Günlük bazda dört saatlikteki çünkü biraz bozuldu. Yani belki ikinci fincan vesaire olabilir. Tron'da güncel durum. Bakıyorum başka daha detaylı bakabileceğim bir şey var mı? Arada böyle detaylı altcoin sorularını buradan soracağım arkadaşlar. Yani detaylı olarak bakacağız altcoin'lere. E, haftalığa bir bakayım. Haftalıkta da tamam. Çok gözle görülür bir. R S I haftalıkta güzel rahatlamış yani. O güzel bir durum. Başka hangi böyle çok beğeni alan, e, herkesin talep ettiği. Şimdi çok beğeni aldığı zaman ne yapıyorum mesela? Burada Tron'u on yedi kişi işaretlemiş. Demek ki bunu çok fazla kişi soruyor diyorum. B T T Holo acaba hangisi çok soruluyor? Ee, dokuz beğeni var. B T T, Holo ve Revan mı yapsak? Evet, bakıyorum. Beğenilere de bakıyorum da. Evet, o zaman B T T, Holo ve Revan coinleri inceleyelim. Evet. Raven'le başlayalım. Günlük bazdan başlayalım. Güzel. Raven e, günlük bazda çok güzel bir yerden tutunuyor yani. E M A yirmi e, desteğinde günlük bazda Raven coin çok sağlam tutuluyor. Bu Raven için gayet güzel bir durum değerli arkadaşlarım. Raven için bu güzel bir durum, E M A yirmide tutunabilmesi. Haftalıktan bahsediyorum, pardon, günlük diyorum. Haftalıkta E M A yirmide tutunuyor. Günlükte nerede tutunuyor? Günlükte de e, E M A yüzden desteğini alıyor. Şu an için yani e, evet yani destekler çalışıyor da. Gerçi yok, dirençler güzel çalışıyor. Destekler de paldır küldür kırılıyor. Yani şu Raven Coin bir yüz güldürmedi ya. Şöyle ağız tadıyla bir yüzümüzü güldürmedi ya. Güncel destek alanımızı şöyle revize edelim Raven Coin'de arkadaşlar. Güncel destek alanımız Raven Coin'de on dört üç yüz seksen civarı güncel destek alanımız Raven Coin'de. Aynı zamanda Raven Coin'de şöyle bir düşen trendimiz var. Ee, güncel direnç alanı olarak ise yani bütün hareketli ortalamaların en üst seviyesini almak daha mantıklı olabilir ama ilk olarak on altı iki yüz seviyesi, daha sonra on altı dokuz yüz on yedi seviyesi Raven Coin'de güncel direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda dün dört saatlikte zaten birçok altcoin gibi Raven Coin'de dibe vurdu. Tabii bu da Raven Coin'u yani şu an bunları inceliyorum ama bakın bunların hepsi tamamen Bitcoin'le eşdeğer gidiyor. Ben sadece hani merakınız gitsin, e, endişeniz gitsin, merak ediyorsanız destek dirençleri onun için inceliyorum arkadaşlar. Yani ama şu an bilin çoğu Bitcoin'e bağlı yani. B T T güncel destek alanımız altı yüz on altı civarı güncel destek alanımız. Aynı zamanda bütün coinlerde olduğu gibi B T T'de de bir düşme mevcut. E, güncel direnç alanımız B T T'de ilk olarak e, yedi sıfır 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 yedi James Bond seviyesi değerli arkadaşlar. Onun üzerinde de zaten düşen trendini kırdığı anda da güncel direncini de kırmış olarak karşımıza çıkacak diyebiliriz. Ee, evet, B T T'de günlük bazda bir B T T'ye bakalım. Günlükte ne diyor B T T? Günlükte de e, E M A kaçtan elliden desteğini almış. E M A elliden desteğini almış. Bakalım şöyle. Hala günlük bazda da bir düşen trendi var. Şeye bakalım günlük bazdaki E, R S I desteğine bakalım. Günlük bazdaki R S I desteği ise ortalama kırk üç, evet kırk üçte tutunuyor. Daha önce de çok sağlam tutunmuş yani. kırk üçün altında kırılım gelmediği sürece çok fazla korkulacak bir şey yokmuş gibi duruyor. Aynı zamanda şöyle bir bakarsak evet kırk üç seviyesi güzel çalışıyor. Yani ortalama nereden otuz bir Aralık iki bin yirmiden bu yana henüz kırk üçün altında bir kapatma gelmemiş. O yüzden kırk üçün altındaki bir kapatma ise yeni bir düşüşü tetikleyebilir. Holo'ya bakalım. Holo günlük bazda yani dün bakalım bu da en son günlük bazda yani tutunuyor. Günlük bazdaki desteği otuz yedi olarak gözüküyor. Daha önce de hep otuz yedi bu civarlara gelmiş vesaire. Asıl yükselişin ise her zaman R S I'da böyle baktığımız zaman yükseliş senaryosu her zaman elli, zaten elli güncel e, R S I'daki yükseliş trendlerinin e, teyididir. Ya otuz yedi ile kaç arasına? elli arasına sıkışmış bir grafik var Holo'da. Şöyle bakalım. Dün tabi dibi görenlerden bir tanesi de Holo arkadaşlar. Ee, bakalım. Gene şöyle buradan da bir düşen trendimiz var ve çok ciddi saldı yani. Dün kendini yüzde kaç yani bakalım bir dört saat yani yüzde yirmilik bir düşüş nedir ya? Yüzde yirmi anında paldır küldür düşmüş resmen. Bakıyorum evet yani çok kötü bir düşüş ya. yüzde yirmi yani baksana yani şurayı çıkarken yani şurayı çıkarken abi yüzde yirmi çıkarken ne kadar zorluyorsun. Yani gıdım gıdım gidiyorsun. Düşerken abi hiç affetmiyorsun yani. Abi dipten yakalayanlar yüzde yirmi gene kârda <laughs> gözüküyor. Dip e, arkadaşlar dipten yakalamaya çalışmak insanı bazen üzebilir, unutmayın. Dipten yakalamaya çalışmak insanı bazen üzebilir. E, Holo'da da bakalım şöyle güncel direnç alanlarımız. E, ilk olarak güncel direncimiz yüz otuz, yüz kırk seviyesi güncel direnç. Asıl direncimiz de zaten şuradan gelen düşen trendimizin kırılımı direnç olarak karşımıza çıkıyor. Yani evet güzel. E, bu anlattıklarım tabii ki tamamen Bitcoin'e bağlı bir durum. Şu an Bitcoin'i takip etmek daha güzel. Bitcoin'deki destek dirençleri takip etmek gerekir. E, Bitcoin ile ilgili son olarak belki şuradan hani çok artık yani bir saatlikler falan çok güzel çalışmıyor ama neyse ondan belki akşamki canlı yayında bahsederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Videoların açıklama kısmında e, Telegram kanalımızın e, Telegram duyuru kanalımız var. E, Telegram sohbet kanalımız. Duyuru da sadece ben yazıyorum. Sohbette genel sohbet, muhabbet takılıyoruz. Orada keyfe keder. E, Twitter sayfamıza bekleriz. Bundan sonra Twitter'da daha çok yapacağım bu işi. Güzel oluyor. En azından sizlerin ne istediğini bilebiliyorum. En çok beğeni alanları inceleyeceğim. Ee, Instagram'a bak. Instagram'dan da biliyorsunuz takılıyoruz. Yani şu an gene grafik olay şundan ibaret arkadaşlar. Olay gene otuz Nisan'da neyse on bir Mayıs'ta da gene aynı. Bitcoin grafiği, altcoin'ler grafiği. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar.